Herkese selamlar. İnanç Çelik ben. G N C Yapı Gayrimenkul olarak bugün sizlere denize sıfır bir yazlık tanıtacağız. Denize sadece elli metre mesafedeyiz ve deniz manzarasına sahibiz. Fiyatımız on iki milyon beş yüz bin T L. Biraz masrafımız bulunuyor. Şöyle denizi bir gösterelim. Yürüyerek rahatlıkla gidip gelebilirsiniz. Denize girdiğinizde tabiri caizse kurumadan evinize gelebilirsiniz. Kocareis bölgesindeyiz. Denizi şahane bir bölgedeyiz. Evimiz de denize çok yakın, yürüme mesafesinde. Burada keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Biraz tadilatımız var. Tadilat yapmadan da şu an kullanabilirsiniz ama tadilatı yaptıktan sonra çok daha güzel bir villa yazlık haline gelir. Güzel bir bahçe alanımız var. Köşe başındayız. Bu alan tamamen bizlere ait bir bahçe. Hemen bahçenin içerisinden başlayıp evimizin bütün detaylarını aktaralım sizlere. Evimizin ön tarafında da şöyle bir bahçe alanımız var. Buradan yine bir denizi gösterelim. Deniz manzaramız mevcut. Önümüzde çocuk oyun parkımız var. Basketbol sahamız var. Hemen akabinde denizimiz mevcut. İlerideki e, plajdan denize girebiliyorsunuz ya da buradan hemen elli metre gittiğinizde sol tarafta da güzel bir plajımız var. Oradan da denize girebilirsiniz. Şöyle bir bahçenin içerisine gir. Bir ağaçlarımızı, bahçemizin içerisini bir göster. Köşe başındayız. Bahçemizin etrafı güzel tellerle çevrelenmiş. Burayı tabi dilediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Yetişkin ağaçlarımız mevcut. Burada isterseniz bir çardak, bir barbekü alanı, bir oturma alanı da yapabilirsiniz. Bahçe alanı gerçekten güzel, kullanışlı. Evimizin arka tarafında da bir bahçe alanımız var. Şöyle burayı da gösterelim. Burası da evimizin arka tarafındaki bahçe alanı. Tabii bir tadilat yapılacaksa buraların hepsinin dizayn edilmesi lazım. Dilerseniz arka tarafa ufak bir oda bile yapabilirsiniz. Mevcudu üç artı bir. Tadilat yaptıktan sonra dört artı bire de çevirebilirsiniz. Hemen evimizin içerisine geçelim. İç detaylarını da aktaralım sizlere. Müstakil parsele sahibiz. Burada e, ortak bir alan değil, iki yüz metre e, müstakil bir tapu alıyoruz. iki yüz metre üzerine kurulmuş güzel bir yazlık tapusu alıyoruz. İskanı alınmış, oturma ruhsatı hazır bir yazlık. Şöyle salonun önünde bir alan yapılmış. Burası da bir kış bahçesi olarak kullanılıyor. Buradan da güzel bir deniz manzarasına sahibiz. Bir denizi de gösterelim. Tabi burası tadilat yapıldığında kullanacak olan kişinin isteğine bağlı değiştirilebilir. Burayı komple salona dahil edip daha büyük bir salon alanı olarak da kullanılabilir. Ya da yine kış bahçesi olarak da dizayn edilebilir. Bana göre burası salona dahil edilip ön taraftaki bahçede veranda olarak kullanılırsa çok daha mantıklı olur. Çünkü sol tarafta zaten yeterli bahçe alanına sahibiz. Buradan hemen salon alanımıza geçelim. Açık mutfaklı bir salonumuz mevcut burada. L şeklinde dönen bir mutfağımız var. Tabi bunların hepsinin değişmesi lazım. Tadilatının yapılması lazım.
Buraya bir tadilat yaparsanız da güzel bir mutfak alanı çıkarabilirsiniz. Salon alanı olarak burası kullanılıyor. Yaklaşık otuz otuz beş metrekare civarında bir salonumuz var. İçerisinde bir lavabomuz, bir ortak banyomuz var. Şöyle kısaca oranın içerisinde gösterelim. Yaklaşık on beş yirmi yıllık bir yapı burası. Denize sıfır site içerisinde, evimiz de denize en yakın evlerden biri. Önümüzde herhangi bir yapılaşma, herhangi bir arsa bulunmuyor. Buradan denize sıfır durumdasınız. Salonumuz burası. Salonun ön tarafındaki kış bahçesini de tekrar bir gösterelim. Oradan şöyle denizi bir yaklaştır. Denizi de görelim. Sonra hemen üst kata çıkacağız. Üst detaylarını da aktaracağız sizlere. Güzel basamaklarımız var. Bu basamaklar da yakın zamanda yapılmış. Şu an masrafa ihtiyacı olmayan durumda. Yani evde banyolar ve basamaklar yakın zamanda tadilat görmüş. Şu an herhangi bir tadilata ihtiyacı yok. Hemen yukarıya çıktığımızda sağ tarafta ufak bir odamız var. Burası bir çocuk odası olarak kullanılabilir. Çünkü yaklaşık yedi sekiz metre civarında bir ölçüye sahip, arka tarafı gören bir penceremiz var. Burası evimizin ilk odası. Burada da ortak bir banyomuz var. Şu alt katta bir banyomuz vardı. Bir lavabo ortak alanımız vardı. Burada da ortak kullanıma müsait bir banyomuz mevcut. Banyolarımızın tadilatı yapılmış. Şu an herhangi bir masrafa ihtiyacı yok. Orta kattaki ikinci odamız da burası. Burası yaklaşık on on iki metre civarında bir alana sahip. Buranın yerlerinde laminatlar var. Duvarları e, şu an için e, boyanmış ama herhangi bir alçı falan yok. Buraya tadilat yapılırsa tabii buranın da alçılarının yapılması gerekiyor. Buradan da deniz manzarasını görelim. Güzel bir manzaramız var. Zaten manzaramıza engel olacak herhangi bir şey yok. Denize sıfır konumdayız. Kapı pencerelerimiz de şu an e, bakıma ihtiyaç duymuyor ama tabii burayı komple tadilat yaparsanız bunları da değiştirebilirsiniz. Orta kattaki ikinci odamız da burasıydı. Şimdi en üste çıkacağız. En üstte de bir odamız var. Güzel bir balkonumuz var. Yine deniz manzarasına sahibiz. Denize sıfır. Denize yürüyerek rahat bir şekilde gidip gelebileceğiniz bir lokasyondayız. En üst kata çıktığımızda güzel bir odamız var. Evin en büyük odası burası. Yerlerde seramiklerimiz var. Şöyle geniş açıdan odamızı bir gösterelim. Ön tarafında güzel bir penceremiz var. Bir balkonumuz var. Burası yakın zamanda tadilat görmüş. Çatısı komple yapılmış. Önünde de ufak bir balkonu mevcut. Balkondan da şahane bir deniz manzarasına sahibiz. Şöyle denizi bir daha gösterelim.
Didim'e on dakikalık bir mesafedeyiz. Fevzipaşa Mahallesi olarak geçiyor burası. Kocareis bölgesi olarak da tabir ediliyor. Denize sıfır bir yazlık tanıttık sizlere. Şu an bu şekilde de kullanılabilir ama tadilat yapılırsa çok şahane bir duruma gelir. Şöyle arka taraftaki evlerin birini bir gösterelim. Orası çok şahane bir tadilat yapmış. Şöyle yakınlaştırıp gösterelim. Dilerseniz siz de evinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii bu şekilde olması için yaklaşık iki buçuk üç milyon civarında bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Ama kısa sürede çok az bir masraf yapacağım ya da kalan masrafları sırayla yapacağım, önümüzdeki zamanlara yaymak istiyorum diye düşünüyorsanız da o şekilde de bir yol izleyebilirsiniz. Tadilat firması olarak, inşaat firması olarak bu konuda da sizlere yardımcı olabiliriz. Güncel fiyatımız on iki milyon beş yüz bin T L. Pazarlığımız mevcut. Denize sıfır, tadilata ihtiyacı olan üç artı bir bir villa tanıttık sizlere. E, aklınıza takılan sorular varsa, yapmak istediğiniz değişikliklerle ilgili ya da e, siteyle ilgili, denizle ilgili sorularınız varsa e, videomuza yorum yapabilirsiniz, bizleri arayabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Aklınızdaki bütün soruları bizlere sorabilirsiniz. Tekrar şöyle bir denizi gösterelim. Denize yalnızca elli metre mesafede şahane bir lokasyonda bir yazlık tanıttık sizlere. Dediğim gibi aklınıza takılan sorular için iletişime geçebilirsiniz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere.